Bir köpeğin orada o çöp kovası diyoruz şimdi bizim tabirle. Orayı karıştırırken böyle hırladığını görüyor. Zannediyor ki köpek de kendi işte kemiklerini vesairelerini alacak diye zannediyor. Mübarek ona diyor ki ne hırlayıp duruyorsun? Ne hırlayıp duruyorsun? Ne senin benden üstün olduğun belli, ne benim senden üstün olduğum belli.
Köpeğe diyor değil mi abi?
Köpek diyor tabii. Ne zaman ki diyor, sırat dedin ya, oradan konuyu açalım. Ne zaman ki mahşer gününde sıratın üzerinden geçeriz. Ben sıratı geçer ve cennete girerim. Sen hayvanlar toprak olacak ya.
Evet.
Sen toprak olacağından cennete giren, toprağa dönüşenden daha üstün olduğundan o zaman benim senden üstün olduğum belli olur. Ancak sırattan geçemez de cehenneme düşersem, cehenneme düşende toprak olandan daha aşağı seviyede olacağından o zaman daha aşağı seviyede gözükmüş olurum. Yani şu an hiçbir şey belli değil. Sen neyin zırlamasını yapıyorsun diyor.
Subhanallah. İşte bir alimin bakışı abi.
Alimin ve arifin olaya bakışı böyle. Biz genelde garantilemişiz gibi oluyor. Halbuki işte ümit ve korku arasında daima yapmamız gereken dualardan bir tanesi şudur.
Alo. Hmm. Ben yo, sohbetteyim kanka.
İmanla göç edebilme.
Sen neredesin?
Son nefesimizi imanla verebilme noktasında dua etmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bazen cennetle müjdeliyor, teşvik, bazen de haramlara vesaire girmeyelim cehennemle korkutuyor.
Korkutuyor. Tehdit abi.
Ama bizim niyetimiz normalde ibadetleri yaparken cennete girmek veya cehennemden kaçmak, kaçınmak olmamalı normalde. O yüzden Mevla Yunus Emre Hazretleri diyor. Cennet dediklerindeki birkaç köşkle birkaç orayı isteyene ver onları bana seni gerek seni diyor. Normal olması gereken budur. Ancak hepimiz bu kıvamda olamayacağımız için Yüce Rabbimiz de bizi bizden iyi bildiği için bazen teşvik etmek manasında cenneti, işte cennetteki dereceleri vesaireleri söylemiş. Bazen de cehennemin azabıyla o derecedeki büyük azapları ifade etmekle bizi ikaz etmiş. Yani şu günaha girersen sen buraya girersin, kendine çeki düzen ver. Şu sevabı işlersen, şu farzı yaparsan, ekstra şu nafileleri işlersen, şu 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 dereceleri elde edersin diye teşvik etmiş. Ama yapılan ibadetlerin bunlar için değil de en uygun olanı, ihlasın en sağlam olanı yapılan işin Allah Azze ve Celle Hazretleri emrettiği için yapılması.
Allah yolunda.
Sen dediğin o noktada doğrudur yani. O kısım var.
Şeyden dolayı.
Az önce biz neden bahsettik? Allah'ın azabından ancak hüsrana uğrayanlar emin olabilirler. Allah'ın azabından emin olmayacağız. Her an Yüce Rabbimizin azabı bizim üzerimize gelebilir diye bir endişe içerisinde olup ona göre bir yaşam sağlayacağız.
İbadet yapacaksın değil mi abi?
Evet ama bir de işin diğer boyutu var. Yüce Rabbimiz yine diyor ki İnnehu la yeb'esu min ravhillahi illa'l kavmul kafirun. Gerçek şu ki kafir olanlardan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez.
Allah. Ümit.
Bir de işin bir boyutu var.
Nasıl yani abi?
Gazabından emin olmayacağız. Ama ne kadar yanlışa düşersek düşelim de ki nefis taşıyoruz, insanız. Peygamberler dışındaki bütün mahlukat, yani insan ve cinlerden bahsediyoruz. Melekler zaten günah işlemiyor. Masum değildir. Sadece peygamberler masumdur. O yüzden biz günah girebiliyoruz. Günah girdiğimiz için de ümitsizliğe düşmememiz gerekiyor. Bak bir taraftan Allah'ın rahmetinden emin olmamamız gerekirken diğer taraftan da Rahmetinden ümidini kesmememiz gerekiyor. Allah'ın rahmetinden sadece kim ümidini keser?
Cehennem.
Diyor.
Kafirler abi.
Kafirler keser.
Zaten şeytanın en büyük oyunu da o değil mi abi?
O yine başka bir ayet onu ifade ediyor da bilmiyorum burada yazmış mı? Bakmadım ama o sakın ola ki şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın.
Yani yap Allah affeder diye bir
İşte Okan'ın bahsettiği mevzu gibi yap, günah işle, bir şey olmaz, Allah merhamet edenlerin en merhametlisi de seni affeder. Böyle yapa yapa seni nereye götürüyor? Günaha. Şimdi tövbe ettirmiyor bu. Kişiye zaten Allah affeder diyor ya. Fakat bu kısımda unutulmaması gereken bir mevzu var. İşlediğimiz her bir günahta kalbimiz yara alıyor. Kalp kararmaya başlıyor. Kalp kapkara olduktan sonra da düzelme imkanı kalmıyor. O yüzden diyor ki bir günah işlediğinde hemen tövbe et, istiğfar et. O kara lekeyi, kalbe düşen o kara lekeyi temizle, sıfırdan başla. Çünkü her bir günahta küfre götürecek bir yol vardır. Günah işleye işleye artık o da sıradanlaşmaya başlıyor. Artık kale almadan o günahları işlemeye belki de daha fazlasına doğru gidebiliyorsun. O yüzden tövbe etmek gerekiyor. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmemek gerekiyor şeytanın. Bu konunun tövbeyle de bağlantısı var. O yüzden biz aynı meselelerden diğer dersleri işlerken de tekrar tekrar bu meselelere girmiş olacağız.
tövbe şeyinde de mi var şeytanın abi hilesi?
Tabii o işte sen az önce dedik ya, rahmetten ümidi kesme. Sana bir de şunu diyor. Sen bu günah işledin, Allah seni bir affetmez. Öyle bir günah işledin ki Allah seni affetmez. Veya tövbe ediyorsun, bir daha günah işliyorsun. İşte sen tövbe etmiştin bak bir daha günah girdin, Allah seni hiç affetmez. Hatta daha büyük günah girmiş oldun tövbeden sonra bir günah işleyerekten gibi gibi böyle bu gibi vesveselerle senin tövbe etmeni de engelliyor. Bir insan tövbe etmezse ne yapar? Madem tövbemler kabul olmuyor, daha fazla günaha devam.
Girebilir. Tamam.
Yani şeytanın oyunlarından bir oyun aynı zamanda bu. O kadar. Bu konu işte tövbe meselesinde işleyeceğiz. O yüzden tekrar söyleyeyim. O diğer konuları işlediğimizde buralarda bahsettiğimiz mevzulardan yeri gelince yine bahsetmek zorunda kalacağız. O konuyla ilgili olduğu için o mevzu. Demek ki ne yapmak gerekiyormuş? Bir, Allah'ın gazabından emin olmamak gerekiyor. Bu bizi sürekli isyana götürür. Allah muhafaza neticesi cehenneme götürür. Bu garanticilik oluyor. Diğeri de rahmetinden ümidi kesmemek gerekiyor. Rahmetinden ümidi kesmek de bizi tövbe etmemeye ve dolayısıyla yine harama, günaha, isyana girmeye götürüyor. O yüzden bir mümine düşen özellik nedir?
Aynen abi.
Korkuyla ümit arasında olacak. Hazreti Ömer'e ithafen söylenen rivayette var. Cennete bir tek kişi girse onun ben olacağını ümit ederim. Cehenneme bir tek kişi girecek olsa onun ben olacağından endişe ediyorum. Ölçümüz bu.
Yine bu ayeti de şey yapıyor abi, değil mi?
Ölçümüz bu. Ümitle korku arasında olacağız. Ancak bildiğimiz bir şey var ki, bir şey daha anlatacağım şimdi. Allah merhamet edenlerin en merhametlisidir. Bunu bileceğiz. Ama bu bizi şeye götürmeyecek. Gevşekliğe götürmeyecek. Çünkü gazabı da şiddetli olanların en şiddetlisidir. Anlattılar bir hikaye. Bir gün bir tane hoca varmış. İşte sürekli içki içermiş falan. Böyle bir huyu varmış işte.
İçme falan filan. Allah merhametlidir, merhametlidir, Allah affeder, Allah affeder diye sürekli böyle söylemiş. Bir gün bir zat-ı muhteremin kulağına bu söz gidince gitmiş eve, yani evinin kapısını çalmış veya da eşini bir şekilde görmüş mü, bulmuş mu neyse. Ona demiş ki siz de söylemiyorsunuz mu böyle böyle? Diyoruz da işte Allah rahmetlidir, merhametlidir falan diye, merhamet edenler en merhametlidir diye söyleyip devam ediyor. Demiş ki bir daha size öyle bir şey söylerse eşine, siz de ona deyin ki evet Allah merhametlilerin en merhametlisidir. Ama aynı zamanda şeddidül ikabdır. Azabı da şiddetlerin en şiddetlisidir. Ve bir daha bir içki içme meselesinden sonra böyle söylediğinde eşi ona bunu söyleyince kendine geliyor.
Subhanallah.
Çünkü bazen rahmet çok ağır basınca gazap kısmını unutuyoruz. Gazap kısmı da ağır basınca rahmet kısmını unutuyoruz. Bizi ümitsizliğe götürüyor. İslam denge dinidir. Ölçü dinidir. Ne tam çok öyle ne tam böyle. Denge de istiyor. İhdina sırat-ı müstakim dediğimiz istikamet yolu bu dengedir işte. Vasat yol. Orta yol dediğimiz yol yani. İfrat ve tefritin dışındaki yol. O yüzden <clears throat> ne yapmak gerekiyormuş? Allah'ın rahmetinden hiçbir şekilde ümit kesmemek gerekiyor. Diğer yönüyle de gazabından hiçbir zaman emin olmamak gerekiyor.